7 milyon Ukraynalı mülteci Polonya'ya geldi. Almanya'ya 100 binden fazla. Ee, tabii ki çok sayıda üçüncü ülke vatandaşı da kaçıyor Ukrayna'dan. Bu sorumluluk hepimizde, hepimiz bu konuda destek olmalıyız. Biz bunun dışında Ukrayna'nın kendini savunmasını sağlamak istiyoruz. Bunu maddi yardımla, insani yardımla yapıyoruz ve silah yardımıyla yapıyoruz. Hem Türkiye hem Almanya olarak. E, bu vesileyle özellikle e, Montre anlaşmasını uyarınca e, boğazların e, tarafların savaş gemilerine e, kapatılmasının e, krizin e, daha da tırmanmamasına önemli bir katkı olduğunu e, düşünüyoruz. Bu, bunun için teşekkür borçluyuz. E, şimdi en kısa zamanda silahların susması gerekiyor e, ve bizim için e, önemli olan husus e, bölgesel e, toprak bütünlüğünün e, sağlanması, korunması, Ukrayna'nın ve egemenliğinde korunması şu anda yapılan e, uluslararası hukukun e, önemli bir ihlali haline geliyor. Bizim NATO'da, NATO nezdinde işbirliği içinde olmamız son derece önemli. Şu anda değişmiş olan güvenlik durumu bir durumuyla karşı karşıyayız. Biz NATO'nun doğu sınırındaki ülkelerde güçlerinin yoğunlaştırılacağı yönünde bilgi verdik. Burada hava polisi uygulaması da Almanya tarafı tarafından yürürlüğe konulacak. Tabii ki burada anlamamız gereken şu, e, hukukun ihlal edilmesi, şiddetle ihlal edilmesi e, bizim de e, güçlü olmamız gerektiğini e, bize tekrar göz, gözler önüne serdi. E, bu nedenle federal ordumuz için 100 milyar avroluk bir e, ilave fon e, konusunda karar verdik ve böylece e, güvenliğimizi birlikte sağlamamız gerekiyor. Aynı zamanda ekonomik işbirliği hakkında da görüştük. Burada yapılacak daha çok şey var. Ekonomik e, ilişkilerin geliştirilmesi konusunda sayın cumhurbaşkanı da e, bazı konuları değindi. Somut olarak e, bazı görüşme e, formatları üzerinde karara vardık. İki tarafında yararını olacaktır bu. E, sadece Almanya ile Türkiye arasında değil. Zwischen aynı zamanda Avrupa Birliği ile Türkiye arasında elbette enerji alanındaki işbirliği çok önemli. Biliyorsunuz Almanya e, fosil enerji kaynaklarını kullanmaktan vazgeçmeye başladı. Yaklaşık 25 yıllık bir süre koydu kendine. Biz artık elektriğimizi yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlamak istiyoruz. Rüzgar e, özellikle, rüzgar enerji, enerjisiyle. E, bu konuda e, başka ülkelerle de e, uzun vadeli işbirliği istiyoruz. Özellikle hidrojen konusunda e, ithalat e, yapmak e, durumundayız ve e, gelecekte bazı ülkelerden e, e, ithalatımız olacak. Bunun için de iyi bir işbirliğine ihtiyacımız var. Aynı zamanda enerjinin e, farklı kaynaklardan sağlanılması, çeşitli olması ve farklı kaynaklardan ve farklı ülkelerden sağlamamız gerekir bu kaynakları Rusya'ya bağımlı olmamak için. Böylece kendi kararlarımızı bağımsız verebilmemiz gerekir. Jeostratejik stratejik gelişmelerden bağımsız olarak ve burada Afrika kıtası veya Avrupa kıtası arasında enerji terminallerini kurmalıyız. Örneğin Kuzeyden. Ve bu hem gaz için hem diğer fosil enerji kaynakları için geçerli. Bu konuda hızlı ya. hareket etmeliyiz, çeşitlendirmek açısından kaynaklarımızı. Şimdi demokratik ülkeler olarak işbirliği içinde olmalıyız. NATO'daki işbirliğimiz de bunun önemli bir temelini oluşturuyor. Şu anda Atlantik ötesi <laughs> ilişkiler daha da fazla <laughs> önem kazandı. Kuzey e, Amerika'nın ve e, Batı Avrupa'da dahil burada çok yakın bir işbirliği içindedir. Ve böylece güvenliğimizi savunmak durumundayız. Ve e, hukuk devleti demokrasi ve insan hakları konusu da tabii ki bu bağlamda önemli konular. E, bölgesel konularda da işbirliğimizi geliştirmeliyiz. E, Sizin e, İsrail Cumhurbaşkanı'yla sürdürdüğünüz görüşmeler, e, Yunan Başbakanı'yla da olumlu görüşmeler sürdürdünüz. E, bu yolda e, Türkiye ve Avrupa Birliği işbirliği içindeler. E, gelecek için burada bazı planlarımız var. Örneğin, üst düzey e, diyalog formatlarını e, yürürlüğe sokacağız ve e, gümrük birliği konusunda da e, müzakerelerimiz sürecek. E, göç ve mülteciler konusunda tabii ki e, İşbirliğimiz e, çok önemli e, ve şu anda Ukrayna konusunda görüyoruz ki e, bu konular e, bitmiyor e, ve e, şiddet yaşandığı sürece maalesef e, hala insanlar e, göç edecek e, güvenli yerler arayacaklar. Bu açıdan bu insanları korumak bizim insani sorumluluğumuz. E, ikili ilişkilerimiz iyi, bu ilişkilere ihtiyacımız var ve e, özellikle e, Almanya'da e, çok sayıda Türkiye kökenli Türkiye'den göç etmişler. Artık bun, onlar bizim toplumumuzun canlı ve önemli e, birer unsurudur. <gülüyor> federal <gülüyor> hükümette ve federal <laughs> mecliste de çok sayıda e, Türkiye kökenli e, temsilcilerimiz var, milletvekillerimiz, bakanlarımız var ve onların Alman politikasına etkin bir şekilde katkıda bulunmalarından çok mutluyum. Ve e, ikimiz de Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte bu gel ilişkileri geliştirmek istediğimizi ifade ettik. Tabii ki e, görüş ayrılıkları da var, e, farklı fikirler var. Örneğin insan hakları, hukuk devleti e, söz konusu olduğunda veya örneğin Türkiye'de e, ev hapsi veya tutukluluk durumu olan Alman vatandaşlarının söz konusu olduğunda e, burada bazı gelişmeler yaşandı. Fakat e, halen mevcut olan bazı durumların en kısa zamanda çözüme kavuşacağını ümit ediyoruz. Daha iyi değerlendirmek istiyoruz ve benim hükümetim e, bunun sorumluluğu üstlenmiş durum, durumdadır. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı, beni kabul ettiğiniz için, bu verimli ve yapıcı e, görüş alışverişi için size çok teşekkür ediyorum ve bundan sonraki işbirliğimizi de sürdürmekten çok mutlu olacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Şansölye'nin samimi gönlünü açmak suretiyle yaptığı değerlendirmeleri her iki ülke açısından da önemli buluyorum. Bu bakımdan yaptığımız görüşme hakikaten çok samimi bir hava içerisinde geçti ve bundan sonraki süreçte de özellikle yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı öncesinde tabi ilgili bakan arkadaşlarımızın yapacakları çalışmalar bizim özel temsilcilerimizin muhataplarıyla yapacağı görüşmelerle bir ön hazırlık yapılacak ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısına da inanıyorum ki çok daha farklı bir şekilde gitme imkanını bulacağız. Şimdi Almanya ve Türkiye tarafından ikişer gazeteci arkadaşın sorusu olacağına dair iletişim başkanımdan bize bir bilgi geldi. Önce misafirlerimize sözü verelim. Evet Almanya'dan basın mensubu arkadaşlar buyursunlar. Evet ilk söz Alman tarafında buyurun. Yani şey Deutsche Sayın e, Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz e, askeri e, işbirliğinden bahsettiniz. E, şansölye NATO partnerlerin e, birlik olması gerektiğini söyledi. E, siz e, Rusya'dan hala e, silah e, alacak mıyız? Alacak mısınız? E, bunun dışında Batı'nın yaptırımlarına katılacak mısınız? Ee, Sayın Scholz'a soru: Türkiye'nin yaptırımlara katılmasını mı tercih edersiniz yoksa tarafsız mı kalmasını tercih edersiniz? Yani Moskova'ya daha açık e, olmasını yani e, ileriki müzakerelere de e, örneğin e, ara ara bulucu olmasını mı tercih edersiniz? Şimdi basın mensubu arkadaşıma önce şunu tabi söylemek isterim askeri derken NATO'daki işbirliği ne demektir NATO'daki işbirliği aynı zamanda askeri dayanışmanın teşekkül ettiği bir kurumdur NATO ve burada ağır silahlardan tutunuz da uçaklara varıncaya kadar her şeyi NATO'da ne yaparsınız? Kullanırsınız. Ve biz şu anda NATO'da Almanya'yla iki orta as iki önemli NATO ülkesiyiz. Dolayısıyla herhalde bunu aramızda değerlendirmek hele hele bu süreçte büyük önem arz etmektedir. Ve iki NATO ülkesi olarak Birlikte neler yapabiliriz, ne gibi eksiklerimizi yine aynı şekilde gideririz, bunu değerlendirmesini yaptık. Rusya'dan aldığımız silahlar noktasında bunun cevabını merak ettiğinizi görüyorum. Bugüne kadar tabi aldığımız silah veya silahlar var. Şu andaki şartlar içerisinde. Gelecek ne gösterir onu şu anda konuşmak herhalde erken olur ama şartlar ne getirir ne götürür bunu görmemiz lazım. Daha önce de yine basın mensuplarına ifade ettiğim gibi biz Sayın Zelenski ile de Sayın Putin ile de dostluğumuzu aynen korumak durumundayız. Ancak şunu da söyleyeyim yaptırımlara gelince. Birleşmiş Milletler kuralları içerisinde ne gerekiyorsa biz şu ana kadar onu yaptık ve NATO üyesi ülkelerin yapmadıklarını biz Rusya'ya rağmen Ukrayna'ya yaptık. O desteğimizi sürdürdük. İnsani yardımlarımızı da yine aynı şekilde şu anda 50'yi aşkın tırı biz Ukrayna'ya gönderdik göndermeye de devam ediyoruz. schön, dank. Teşekkür ediyorum. Meine Deutschland zu sprechen, ben şimdi Almanya adına adını konuşayım. Ee, şunu söyleyebilirim. Ja. Ee, Türkiye e, bu saldırı savaşına karşı olduğunu açıkça ifade etti ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ve e, egemenliğini savundu. E, e, silah da gönderdi. Sadece insani yardım değil. E, e, bu konuları tartıştığımızda bunları göz önünde bulundurmalıyız. Bence önemli olan. Avrupa Birliği'nin, e, Almanya'nın, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, çok kesin e, yaptırımlara karar verdiği e, hususudur. E, durumun e, aslında beklendiğinden çok daha dramatik sonuçlar getirdi bu yaptırımlar. Ve e, Rusya'da e, her yerde hissediliyor artık yaptırımların sonuçları. E, ve bunu tabii ki e, ilk önce e, ateşkese ulaşmak için ve daha sonra barışa ulaşmak için yapıyoruz. E, ve e, bir anlaşma e, ulaşılabilir anlaşma Ukrayna'nın kabul edebileceği bir anlaşma olmalı müzakereyi biz yapmayacağız. Biz Putin'le konuşurken Fransız Cumhurbaşkanı olsun. Bu İsrail Cumhurbaşkanı olsun, onunla da detaylı bir şekilde konuştum. Biz konuşurken e, Ukrayna'ya yardım etmek için konuşuyoruz. Fakat Ukrayna kendisi için neyin doğru olduğuna karar vermeli. E, biz Ukrayna'nın adına bunu yapamayız. Söz konusu olan Ukrayna'nın kendi perspektifleri. Fakat açık ve net olan şu e, husus, e, artık şöyle bir söylenti kalkmalı. Ee, şu gerçek kabul edilmeli. Ukrayna bir millet e, hangi dili konuşurlarsa konuşsunlar vatanlarını savunuyorlar. Evet ikinci soruyu yine Almanya tarafından alalım. Oliver mayer Rüth, ARD. Oliver mayer ARD. Lieber Herr Scholz, Ihre Vorgängerin wurde ja gelegentlich e, vorgeworfen, dass sie aufgrund Halefiniz, des Flüchtlingsabkommens beim Thema Selefiniz Menschenrechte in der Türkei <laughs> unken sie da die Stempel härter orda, anziehen Siz oder vielleicht yapın? dann auch die Sender America, befürchten dass das da zu führt. Wie sehen sie, sie das da und und Bunun, was sagen sie dazu -e yönünde, yönünde, endişeler var iki da, äh, sayın cumhurbaşkanı ve sayın başbakan da yönelik e, bence haksızlık e, ediyorsunuz e, Sayın Merkel'e. İnsan hakları e, söz konusu olduğunda hiçbir zaman gözünü kapatmamıştır. Onu e, savunmalıyım. E, Avrupa Birliği e, olarak e, Türkiye ile e, e, mülteci e, anlaşması e, imzalandı. E, Yine savaşlardan kaçan insanların Türkiye'ye gelmesiyle ee, bunu unutmamalıyız, hiçbir zaman göz ardı etmemeliyiz. Ee, milyonlarca mülteci e, Türkiye'ye kaçtı, sığındılar ve e, imzaladığımız mülteci anlaşması da e, sıyla e, Türkiye'ye bu görevleri yerine getirmesinde destek e, olmayı e, söz konusu ediyor. Yani bu insanlara eğitim, e, barınma e, sözleşmede e, mültecilerin yararına imzalanmıştır. Ve e, Sayın Merkel de bunu hep bu şekilde gördü. Bu anlaşmalar önemli e, ve önemli bir işbirliği. Ve izin verirseniz şunu da söylemek istiyorum. E, bizim gerçek görevimiz sadece ülkelerimize mülteciler geldiğinde değil, onlara dünyanın her yerinde mülteci sorunları olduğunda sorumluluk üstlenmek sadece komşularımızda değil Afrika'da da bu tür olaylar yaşanıyor. Bu bizi bize bize gelmedikleri sürece bu sorun bizi ilgilendirmiyor diyemeyiz. Bu nedenle bu tür sözleşmelere ihtiyacımız var. Türkiye ile imzalanmış olan sözleşme gibi. Biz e, Deutsche Welle kanalını e, destekliyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı ile de konuştum. Onların bağımsız bir şekilde yayın yapmalarını e, istiyoruz ve bizim e, amacımız da bunu sağlamak. Evet şimdi de NTV Televizyonu Özden Erkuş Sayın Şol sorum size olacak. Ee, az önceki konuşmanızda e, NATO çerçevesinde yeni bir güvenlik durumunun ortaya çıktığını söylediniz. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının ardından. Bu çerçevede bir süredir Almanya'nın Türkiye'ye bazı askeri malzemeler ki aralarında Türkiye'nin ulusal tank projesinin motoru da bulunuyor. Bu malzemelerin satışına izin vermediğini biliyoruz. Üstü kapalı bir ambargo söz konusu. Bu yeni güvenlik durumunda NATO müttefikiniz olan Türkiye'ye bu ambargoların sona ermesi için yeni bir adım atacak mısınız acaba? Sorunuz için teşekkür ederim. Biz NATO'da çok yakın bir işbirliği halindeyiz. Bazı örnekleri verdim zaten. Sayın Cumhurbaşkanı da bunlara değindi. Bu işbirliği gittikçe önem kazanıyor. Örneğin ileri güç konusunda NATO'nun batı cephesindeki güçlerimizi geliştirmek istiyoruz ve daha da geliştireceğiz bunları. Ee, burada bir federal ordu için federal ordu için ve NATO bütçesine 50 milyar avroluk bir katkı sağlıyoruz ve <Sessizlik> e, biz ek bir fon da ay ayırdık bütçemizde. <Sessizlik> e, Almanya'da <Sessizlik> e, <Sessizlik> e, keskin bir <Sessizlik> e, savunma ihracatı <Sessizlik> politikamız var. E, bu kurallarımız son derece e, keskindir. <Sessizlik> e, yasayla tespit <Sessizlik> edilen e, bir çerçeve içinde hareket etmek durumundayız. Evet, ikinci soruyu da alalım. A ah Rüya Akkuş, benim de sorum Sayın Şansölye olacak. Efendim, yapmış olduğunuz açıklamanızda Almanya'nın Ukrayna'ya insani yardımla birlikte silah yardım yaptığınızı söylediniz. Ancak e, gelen farklı açıklamalar var. Örneğin Ukrayna'nın Almanya Büyükelçisi yapmış olduğu açıklamasında özellikle Almanya'nın silah yardımı noktasında bir reddettiğini ve bu yüzden de Almanya'yı iki yüzlükle suçladı. Yine aynı şekilde Ukrayna'nın yeni savunma bakanı da benzer bir açıklama yaptı ve Almanya'yı NATO'nun eliyle silah yardımına engellemekle suçladı. Tüm bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkürler. Tamam. Müttefiklerimiz ve Almanya'da destek oldular, olduk. Hem maddi açıdan ama aynı zamanda Ukrayna'nın kendini savunması için ee, Ukrayna'nın 2014 e, yılından beri Ukrayna'ya e, mali yardım yaptık savunma konusunda. Bunu, bunu gelecekte de sorumluluğumuz olarak görüyoruz. Hem Avrupa Birliği e, kapsamında hem ikili olarak bunu desteği veriyoruz. E, örneğin savunma silahları e, gibi silahlarla e, destekte bulunduk. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.